Evet, biliyorsunuz ki Switch 2 yakında çıkacak. Yani lansmanı yakında, herkes bekliyor ama bazı duyurular oldu. Ben de vardı, size bunlardan söyleyeyim dedim. Var, sponsor değil. Neyse. Devam edecek olursak Switch 2'ye Xbox'ın sistemi gelecek. Peki gelecek gelecek yani Game Pass. Bence Game Pass gelmesi gerekiyor yani. Neden? Çünkü Xbox'ın bir el konsolu çıkartmasına hiçbir tane gerek kalmayacak. Ama şöyle bir şey de var. Biliyorsunuz ki ilk başta PlayStation'la beraber Nintendo bir iş yapacaktı ve beraber konsol çıkartacaklardı. Ama bu sonra ortaklık bozuldu ve Sony bozguna uğradı. Xbox'ta da bunu yapar mı Nintendo? Şimdi bu sorular var. Yani onu bilemiyoruz tabi. Ama eğer Xbox'ın Game Pass'e mi Switch 2'ye gelirse ben %100 alırım yani. Düşünsene, hem Nintendo'nun ekstra oyunları olacak hem de Xbox'ın Game Pass özelliği gelecek. O zaman Switch'e yine tek tek geçecekler yani, ben size söyleyeyim. Bence hani Switch'ten Switch 2'ye geçmesinin en büyük nedeni Xbox'ın bu Game Pass sistemi olacağıdır. Bence. Öteki konuya gelecek olursak da Türkiye'ye direkt gelecekmiş. Türkçe dil desteğiyle beraber gelmesi de planlanıyormuş. Yani artık Switch 2'de abi Türkçe dil desteği olabilirmiş. Bu çok güzel bir haber ya. Artık istiyoruz abi Türkçe dil desteği ya. Pokemon Unite'da var, ötekilerde yok Türkçe dil desteği. Getirin şunu Türkçe dil desteği ya. Yani Pokemon oyunlarına artık yavaş yavaş Türkçenin dil desteğinin gelmesini istiyoruz. Yani zaten 10. nesil Yunanistan'da geçecek deniyor. Belki bir Türkiye'yi denirler. Yani çünkü Yunanistan oyunu yapıyorsanız abi Türkiye'yi her türlü göreceksiniz yani. <laughs> O yüzden biz de varız bu işin içinde şeysi var. 10. nesil çok merakla bekliyorum. Tabii ki de Z'yi de merakla bekliyoruz ama dediğim gibi bir bakmışsınız Z Türkçe dil desteğiyle geliyor. Switch 2 Türkçe dil desteğiyle geliyor. Nintendo bir anda pazara oynuyor mesela. Öyle bazı teoriler var. Siz ne diyorsunuz, bunu yorumlara yazın. Ben çok hype'landım. Gerçekten de gidip hemen Switch 2 alasım geliyor. Daha çıkmadan bakın yani. Adamlar gerçekten işini biliyor. Nasıl pazarlama yapacağını biliyor gerçekten. Efsane bir şey.